Nasıl hocam? Balıklar diyorum.
E, bundan sonra şeye gelene kadar olmazsa işler
Süper ya. Vatandaşımız yüz elli liraya rahatlıkla Türk somonu bulabiliyor. Çok ucuz. Özellikle
Tamam. Yukarıdaki beş bin altı yüz tonluk depo. O depo da bizim, altta da bir depo daha var. Bizim o depo bizim yan taraftaki o depo bizim bir tane şu an.
Türkiye su ürünleri sektöründe yaklaşık son yirmi yıldır özellikle büyük bir aşama kaydetti. Ee, ihracatımız doksanlı yılların sonunda, iki binli yılların başında elli milyon dolardayken iki bin yirmi dört yılı sonunda sonu itibariyle iki milyar doları geçti. Bu oldukça önemli bir rakam. Ee, şu anda Avrupa Birliği'nde e, Norveç'ten sonra, Avrupa Birliği demiyorum, Avrupa'da Norveç'ten sonra ikinci sıradayız. Türk somonu son iki bin yirmi beş yılı itibariyle e, çupra levreyi yakalamak üzere. Belki de yakalamıştır şu an itibariyle. Dolayısıyla üç ana kalemimiz var. E, Türk somonu, çupra levrek. Bunun yanında da alabalık gibi, orkinos gibi iki ürünümüz daha var.
Türk somonu çiftliklerimizin tamamı e, Karadeniz bölgesinde. Daha doğrusu e, iç sularımızdan gelen, belli bir boya gelen balıklarımız daha sonra dört yüz beş yüz gram civarında e, tatlı sudan deniz suyuna aktarılıyor ve bu balıklarımız iki kilo, üç kilo, dört kilo e, gibi ağırlıklara ulaştığı zaman hasat ediliyor. İhracat rakamlarımızla beraber üretim rakamlarımız da artıyor. Yeni bölgeler açılıyor. Tabii Tarım Bakanlığımızın da özellikle bu konuda çalışmaları var. Ee, üreticilerimize yeni alanlar açtığı sürece ve e, yeni bölgeler tahsis ettiği sürece Karadeniz bölgesinde üretimimizin artacağını düşünüyoruz ve orta vadeli hedefimiz de e, yani üç beş sene içerisinde yaklaşık bir milyar dolara ulaşmak bu konuda. E, hedeflerimizi her zaman kültür balıkçılığında erken yakaladık. Umarız bu da böyle olur. E, özellikle Rusya, Belarus, e, bunun yanında e, Vietnam, Japonya, e, tabii Amerika kıtasında Amerika Birleşik Devletleri, Kanada gibi ülkelere çok kaliteli e, ihracatlarımız var. Önemli market zincirlerine şu anda üretimli, ürettiğimiz balıklar girmiş durumda. Dolayısıyla çok kaliteli omega üç e, olarak oldukça yüksek, protein değerleri olarak oldukça yüksek bir e, ürüne sahibiz. E, bundan Türkiye olarak gurur duyuyoruz. Norveç somonuna ciddi bir rakip çıkardık. E, ve artık Türk somonu dünya pazarlarında bilinen, tanınan ve tüketilen bir ürün olmaya başladı.